Merhabalar değerli dostlar. Evet. Şimdi bakıyorsunuz e, maalesef e, sosyal medyada öyle bir algı operasyonu var ki ve sanki seçimlerden sonra işte e, bazı düğmelerin hepsine tık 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 aynı anda basılmış ve maalesef ülkemizde muhalefet adı altında siyaset yapan bazıları da buna çanak tutuyor. Şimdi seçim sonrasında baktınız öyle bir algı operasyonu yapıyorlar ki en önemli milli gururumuz olan Selçuk Bayraktar'a ve Baykar'a acayip bir saldırı var. Yani takdir ediyorlarmış gibi yapıyorlar ama saldırıyorlar. Şunu unutmayın. Biz çocuklarımıza ülke tarihimizi iyi anlatamadık. Sürekli ben batıya gidiyorum ve batıda baktığın zaman insanların çocuklarına kültürünü aktaracak kültürel değerlerini en baş yere koyuyorlar. Bizde ise kendi tarihimizle alakalı şeyleri bir grup zihniyet var, duymaya bile tahammül edemiyor. Şimdi sanki Cumhuriyet'in ilanından sonra bu ülke e, hiç yokmuş gibi bir algı var bazılarında. Geçmişine tahammül edemiyor. Oysa ki Atatürk Osmanlı'nın askeriydi ve Osmanlı'dan kalan topraklarda bir rejim değişikliği yaparak bu topraklarda Cumhuriyeti kurdu. Bizim de bütün milli kahramanlarımıza ve tarihimize saygımız sonsuz ama bazılarının e, kendi özgeçmişine karşı böyle bir hırsları var ve nasıl bir travmatik durum varsa ya da kimlerle birlikte hareket ediyor, ediyorlarsa, mesela şimdi yüzde doksan yedi ihracat yapan ve bütün dünyanın takdir ettiği ve bütün dünyanın bunları bize de sat, bize de sat dediği, dün İsrail'den aldıklarımızı bugün bizde yapan birilerini hala bir itibarsızlaştırma ve karalama politikası güdüyorlar. İşte bir tane e, İ B, İ B B'nin işte reklam bir şeyinde çalışan kişinin attığı tweet, işte İsrail'e yakıt satıyorlarmış gibi Selçuk Bayraktarlar ve onunla başlayan bir tartışma süreci. Yani Bayraktarların, Baykar'ın kendini savunmasına bile tahammül edemiyorlar. Şimdi toplum nazarında işte tamamen karalayamayacakları için farklı argümanlar kullanarak gençlerin özellikle gözünde itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar. Ben size şunu söyleyeyim, içeriden ya da dışarıdan bugün Hangi siyasi görüşte olursa olsun ülken adına, bilim adına bir şeyler yapan ve dünyanın da takdir ettiği bir insana karşı bunlar yapılıyorsa emin olun yüz yıl önce Nuri Demirağ'ın uçak fabrikasını kim kapattıysa o zihniyetin aynısıdır. Nuri Killigil'in kurduğu silah fabrikasında yangın çıkararak, yangın çıkarak adamın kapatmak zorunda kaldığı o silah fabrikasını öyle olmasını isteyen zihniyet aynı şekilde Güneydoğu'da e, petrol arama çalışmaları başladığında o kuyulara kim beton çek döktüyse aynı zihniyettir. Ama sizler bunu çocuklarınıza ne kadar anlattınız? Bugünkü gençliğe bakıyorum, yani umurlarında değil. Öyle bir zaman gelecek ki korkuyorum. Ay yeter ki bana bir şey olmasın, internetime bir şey, bak en basit internetine bile bir şey olmasın diye aman ülkenin orasını da ona verin, burasını da buna verin diyecek pozisyona getirilen bir bir kısım nesille karşı karşıyayız. Yani Selçuk Bayraktar'a sahip çıkmak için, Bayraktarlara yani firma olarak sahip çıkmak için senin Atatürk'ü de seviyor olman lazım, vatanını da seviyor, seviyor olman lazım. Ama bakıyorsun, hayır abicim, bak algıda o kadar iyiler ki Beşiktaş'ta otuz kişi boğularak bayramdan önce can verdi. Mübarek gün, normal gün olsa ne olur? Bakıyorsun muhalefetin e, o en ufak bir şeyde saldıran, işte Sancaktepe Belediyesi'nin o yalan jacuzzi olayını köpürtenler, aa, acı olay sus pus. Neredesiniz? Atıyorum Şirin Payzın, Nevşin Mengü, Şaban Sevinç üstünden geçiyorlar. Ondan sonra jacuzzi olayında ise yorum, aa abartmayın canım ne olacak işte yanlışlık oluvermiş diyorlar, önce köpürtüyorlar. Aynı şey şimdi Antalya'da teleferik kazası oldu. C H P belediyesi biliyorsunuz. Abi teleferiğin altı çökmüş. Yani ayrılmış. Nasıl bir bakımsızlıksa, nasıl bir kontrolsüzlükse alt taban ayrılıyor. Mümkün mü o çarpmadan o ayrılsın? Ama bakıyorsunuz yine sus pus, kör, sağır, dilsiz oynuyorlar. Yani siz baktığınız zaman bu algıyı sosyal medyada açık söyleyeyim. Yani iktidar partisinin mensupları, teşkilatları ve işte iktidar mensubunun destekleyen gazeteciler diyelim. Çünkü onlar da öbür tarafı destekliyor. Onlardan çok çoğu gazeteciden yine bakıyorsun kim var? Ben varım, Ferhat var, işte Mert var, Furkan var, efendim işte e, bizim bir sürü abimiz var ama yani çoğunluk onlar burada daha iyiler. Ve algıyla maalesef topluma yanlış bilgiyi pompalıyorlar. Bugün Selçuk Bayraktar'ın yüzde doksan yedi ihracat yapıyor adam, hala damat diyor. Bak oraya geleceğim. Abi keramet damat olmakta olsaydı Anlatabiliyor muyum? Bu ülkede bir sürü cumhurbaşkanı damadı oldu. Rahmetli Turgut Özal'ın damadı şey e, davul sanatçısıydı. Yani onun damadını alıp bir şey farklı bir pozisyona sokarlardı. Burada Özdemir Bayraktar'a dahi, yani ölmüş adama dahi iftira atan hesapları ve gazetecileri gördük. Kendi öz sermayeleriyle yaptıklarını bin beş yüz kere değil, bir buçuk milyon kere söylediler. Ama ara ara böyle iftira atıyorlar. Lütfen çocuklarınıza milli değerlerinizi öğretin ya. Yıllardır bunu söylüyorum. Çocuklar bu ülkenin tarihinde neler oldu bilmiyorlar. Ne bedeller ödendi bilmiyorlar. Siz bir daha darbe girişiminde bulunamayacaklarını mı zannediyorsunuz? Yo, yo. Yani vazgeçtiler mi? Ben e, Gezi olaylarından itibaren on beş Temmuz'da da ne dedim? Hayır, vazge. Ondan öncesinde soruyorlardı bana televizyonlarda. Darbe olur mu? Her gazeteci diyor ki yıl oldu işte iki bin on üç, iki bin on beş artık da. Ben diyordum ki her fırsatta deneyecekler. Gezi'de denediler, olmadı, on beş Temmuz'u denediler. Şimdi erken seçim deniyorlar. Bak o erken seçimi başaramazlarsa herkes dikkat etsin. Çünkü dünya zaten ayrı bir pozisyona girdi. Bak bu pandemiyle birlikte anlatıyoruz. Bütün bir sürü diyeyim yani bizim gibiler, biz komplo teoricisi olmuştuk. Gidin toprak alın diyoruz köyünüzden. Bir dünyanın kurduğu oyun var. Bak Orta Doğu'da ne oluyor? İşte <coughs> mesele İsrail mi? Hayır. İsrail bunları tek başına yapamaz. Bütün hepsi arkasında ve İran devreye girdi. Orta Doğu'daki ateşin Türkiye'ye nasıl sıçratılmak iste- isteyeceğini ve akıllı davranılmazsa nasıl bizi Rusya ile savaşa zorladılar. Orada Türkiye çok iyi bir denge kurdu Ukrayna ve Rusya arasında. Aynı dengeyi Türkiye kuramazsa, ama içimizde bunu kurdurtmak istemeyenler de var. Bak inanın bu ülkede iç savaş çıkmasını veya dışarıdan gelen birileri çıkacak hemen kahraman gibi. O zaman siz bu ülkenin bölünmez bütünlüğü lafını, hatta bugün Atatürkçü geçinenler Atatürk'ü bile rafa kaldırırlar. Ben size bunu söyleyeyim. Atatürkçülük onların yaptığı, bugün yaptıkları iş değil. Siz Atatürkçü olsanız, Atatürk'ün o ilkelerini falan dikkate alsanız, bugün siz kimlerle seçim ittifakı yaptınız, listelerinden kimleri koydunuz, seçime geldiler ortada. Çoğunun umrunda değil. Fakat burada önemli olan, dikkat edin, Selçuk Bayraktarlara saldırıyorlar. E Selçuk Bayraktar ne? Kardeşim bu adam bilim adamı ve bilim adamı yetiştiriyor. İstemiyorlar. Yıllarca bu böyle oldu dedim ya. Nuri Demirağlar, Nuri Killigiller.
O petrol, ben gözümle gittim gördüm. Ne olacak? Eğer akıllı davranmazsak, akıllı davranmazsak böyle bir şey var. Sağ seçmenin de küsme huyu var. Ya en çok benim küsmem lazım. Ama al küstünüz, ne oldu? Buyur, gördünüz. Kim hangi sıralardan hangileri belediye başkanı seçildi. Ha, iktidar partisinin de yanlışları aa, var. Ben de biliyorum. Ama buyurun şimdi. İnşallah dediklerimin tersi çıkar ki zannetmiyorum. Ve şimdi bakıyorsunuz Selçuk Bayraktarlara. Eğer biz bilim adamımıza, ya bu ülkede tamam mı? Bir tane sanatçıya bir laf söylüyorsun ki söyleme ama yani gerçekten ya ona sahip çıkıyorlar. Bak dikkat edin, bu ülkenin menfaatine olmayacak ne varsa ona sahip çıkıyorlar. Yanlış algı yaymakta üstlerine yok ve olmayan bir şeyi olmuş gibi topluma gösteriyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ama gerçek olanı da tamam mı? Yine sanki öyle değilmiş gibi. Ha, algıyı daha iyi yönetiyorlarsa artık dizimizi izlemeyi vazgeçin. Ya gerçekten televizyonlarınızı kaldırın ya. Beyninizi uyuştular, uyuşturdular ve siz her duyduğunuza ve gördüğünüze inanmaya başlıyorsunuz. Çıkıyor Haluk Bayraktar, Selçuk Bayraktar el üstünde tutulması gerekirken aa damat, ha damat olmasa da yapardı. Eğer siz önünü açarsanız yapar. Ha bu damat yurt dışına gitse, Amerika'ya gitse, İngiltere'ye gitse yemin ediyorum aa Tayyip Erdoğan'ın damadı olması hiç umurlarında olmaz. En güzel imkanları, en büyük imkanları vererek bünyesine alırlardı. Bizde ise sürekli bir karalama ve itibarsızlaştırma. Niye? Ben şöyle düşünüyorum. Kendisi siyaset düşünüyor mu düşünmüyor mu bilmiyorum. Yapılmak istenen şey Tayyip Erdoğan'dan sonra eğer siyasete atılırsa Selçuk Erdoğan, Selçuk Bayraktar'ın Erdoğan'dan sonra siyasete tamam mı girmemesi için, önünü kesmek için bir itibarsızlaştırma. Ama altını ne yaparsan yap altın gene altındır. Ya şu ülkenin içindeki düşmanları bir bitmedi. Ama sonra onlar vatansever. Ama bak başta söylediğim gibi dikkat edin, algı şudur. Beşiktaş'taki olay C H P belediyesi sınırlarında olmasaydı, AK Parti sınırları içinde olsaydı oraya gidip eylem yaparlardı, sokak hareketi başlatmak için ellerinden geleni yapardı. Antalya'daki teleferik kazası, bir kişi vefat etti. Bir de bir, otuzu da bir, yüzü de bir. Ama bin kişi C H P belediyeleri sınırında bir şey olsa sıradan bir şey, kör, sağır, dilsiz, mesuliyet şeyinde suçlusunu da başkası ilan ederler, susarlar. Ama AK Parti belediyeleri içinde olsa ayyuka çıkartırlar.
Ayyuka çıkartırlar. Bir hareket başlatmak, yalan bir jacuzzi olayından bir sokak hareketi başlatmaya çalıştılar. Ama gerçek bir tedbirsizlik, işte denetimsizlikten dolayı otuz kişi vefat etti. Bir de yani o kadar ailenin canı yandı ama kör, sağır, dilsiz. Sistem bu. Ve siz bunu anlamanız için buraları doldurmamız lazım. Bunu da televizyon seyrederek değil. Bak Selçuk Bayraktar bir tane buluyorlar. O onu kafasına göre yazabilir mi ya? Soruşturma başlatıldı o kişiyle alakalı. Yani yazıyor, diyor ki mesela jet e, yakıtı olayında. Şimdi hükümetin de bunu yeteri kadar açıklayamama sıkıntısı hasıl oldu. Uluslararası şeylerde bu böyledir. Mesela fark ettin, bütün batıya da gidiyorsun ya, sen o mazotu ona yollamak zorundasın. Yani satışını yapmak zorundasın. Her ülke, yoksa o ülke, anlatabiliyor muyum? Kendi e, kaynaklarından bunu verse kendi e, ihtiyaçlarından eksilecek. Bu uluslararası bir şeydir. Papua Yeni Gine'ye de senin uçak seferin varsa, varsa sen o ülkeye o yakıtı yollamak zorundasın. Bu da nasıl yapılır? Anlatabiliyor muyum? Satış yaparak yapılır. Onlar da aynı şekilde bizim ülkemize aynı satışı yaparak yolluyorlar. Bu böyledir. Uluslararası e, anlaşmalar böyledir. Kendileri de atıyorum e, Almanya ile Fransa da bunu böyle yapıyor. Anlatabiliyor muyum? İtalya ile atıyorum e, Tunus da böyle yapıyor. Türkiye ile Almanya da böyle yapıyor. Herkes birbiriyle bunu yapmak zorunda. Yoksa kendi e, her ülkenin bir ihtiyaç değil mi? Mazotu var, doğalgazı var. Bunu eğer kendi ihtiyaçlarından verse kendi ihtiyaçlarından azalır ve kendinde bu sıkıntı olur. O yüzden tüm havayolu şirketleri, bu askeri uçaklarda da dahil, o yakıtı birbirine alıp satarak bu ihtiyacını giderir. Ama bunu sanki İsrail'e de Türk Hava Yolları seferleri durdurulduğu için otomatik olarak bu da durduruldu. Ama bunu dahi doğru bir açıklayamadı. Yani bu da yani çalışmaktan veya işte kim yaptıysa o da ayrı bir sıkıntı. Bir açıklayın. Ama sonra da o bir tane, tamam mı, kendini bilmez, işte fotoğraf koyuyor. İsrail'e jet yakıtı satıyorlarmış. Pat algı. Sonra bir çıkıyor işte şeyde İ B B personeli olarakmış galiba.
Öyle e, olduğu söyleniyor ve hakkında şu anda soruşturma başlatıldı. Ama yani bakıyorsun ters algıyla itibarsızlaştırma. E, kusura bakmayın ama rica ediyorum ya. Vallahi seyretmeyin. Bak ben gazeteciyim, ben yazarım, bu kadar konuşuyorum. Ben televizyon seyretmiyorum ya. Beni de yavaşlatır. Bak ben muhteşem bir insan değilim. Herkes, yani benden çok zeki insanlar var ama ben bu yaşta hala hafızamın ve e, irademin sağlam olmasını veya daha analitik düşünmemi, daha şeyi televizyon seyretmemeye bağlıyorum. Çok ciddiyim. Bilgisayar oyunu oynamam, televizyon oynamam, sosyal medyada işim dışında ben de bakıyorum ama günde iki saatten fazla işimle birlikte vakit geçirmem. Ama deli gibi insanlar uyuşmuş bir şekilde o dizi, o dizi sektörü. Sonra o sizin var ya, sizi yok etmek isteyen zihniyetleri zengin ediyorsunuz. Onlar da ilk fırsatta çakıyorlar. Ben sanatçıyım, ben şarkıcıyım, ben oyum. Sen dokunulmazsın. Yok böyle bir şey. Oluyor. Herkes kendi, tamam mı, celladını bir şekilde besliyor. Tabiri caizse. Sonra ağlıyorsunuz. Neyin ağlaması? Ha dedim ya, AK Parti seçmeni küsmüş. Okey, doğru. Ne oldu sonuç? Ha çok ciddiyim, çalışsınlar görelim. Ama sosyal medyada algıyla gemi yürütüyorlar mı? Yürütüyorlar. Çalış, çok çalışmadan. Baktım Antalya'da bir kişi ölmüş. Ya altı düşmüş teleferiğin. Bu nasıl bir çürümedir? Nasıl bir vida? Şimdi orası kaynak var orada. Yani bir kaynak olayı var. Artı bir de nasıl bir çürüme? Nasıl bir bakımsızlık? Hani mantıken bakıyorsun ya. Bu nasıl bir bakımsızlık? Ama oradan biri çıkıyor televizyondan, Masum Türker. O teleferikler Menderes Türel zamanında yapıldı. Bak algı oraya, aa Menderes Türel kötü yapılmış. Hayır efendim, bu zamana kadar bir şey olmamış. Anlatabiliyor muyum? altı yıldır da bu belediye şeyde dünyanın en iyi malzemesinden yapılsa sen ona bakımını yapmazsan çürür gider. Bu böyledir. Bir araba alıyorsunuz değil mi? Kilometrede bir bakımı vardır. Yapmayın da görün. Dünyanın en iyi markası olsa ne oluyor? Aa, olmuyor. Ama algı. Bu yüzden gerçekten e, birazcık farkındalık ya, fabrika ayarlarınıza dönün. Bütün bizim bizim nesil telefon manyağı. Gidin orada, batıda öyle bir şey yok.
Herkesin, herkesin elinde bir tablet, tablet, tablet çocukların elinde. Siz sonra Atatürk'ün hayal ettiği o zeki toplumları yetiştireceksiniz. Yo, Atatürk'ün hayal etmediği, hatta bana göre Atatürk'ün hayal bile edemeyeceği bir dezenformasyon var. Olabilir. Tarihler boyu her zaman ne vardı? Değil mi? Bağımlılık yapan maddeler vardı. Tarihler boyu bununla bilinçli bir şekilde yaklaşmayan kazandı, yaklaşan gitti. Ha nedir? Şimdi dezenformasyon daha hızlı ve daha çabuk. O zaman siz de daha zeki ve daha çabuk refleks gösterecek şekilde kendinizi ve çocuklarınızı yetiştirmeniz lazım. Evet, bugün biraz yorumum uzun oldu ama yani vallahi burama geldi artık. Bir de çok gidip gezip gören bir insan olduğum için e, okuyorum da bana diyorlar ki kitap okuyamıyorum. Neden? Okuma yazma mı bilmiyorsun? Bizim için sanki her şey çok kolay. Ha, biz kalkıyoruz Allah ö- Hayır, sen zorluyorsun kendini. Zorluyorsun ve yapıyorsun ve farklı oluyorsun. Farkın yoksa yoksun demektir. Ben kimseye sosyal medyayı bırakın demiyorum. Ama şu dizileri seyretmeyin ya. üç beş tane dizi, T R T'nin dizileri hariç hepsi berbat. Evet, kendinize iyi bakın ama gerçekten milli değerlerinize sahip çıkın. Neden saldırıyorları Selçuk Bayraktar'a veya herhangi bir bilim adamımıza veya bugün neden işte petrolümüzü, doğalgazımızı bunları çıkartıyoruz diye, İHA'ları, SİHA'ları kendimiz yapıyoruz diye. Dün İsrail'den aldığımız ve yazılımı onlarda olan savunma sanayini bizde birileri yapıyor ve yazılımı bizde diye. Yazılımı bizdeyse beni kontrol edemez. Ama bana uçakları satar, onu satar, bunu satar, silahları satar, yazılımı ondadır. Bir düğmeye basar, hepsini kilitler. Bir tane senin var ya İHA'n SİHA'n kalkamaz yazılımı ondaysa. Lüks araçlarda biliyorsunuz e, bir arıza olduğu zaman adam Almanya'da üretmiş, Türkiye'deki, Rusya'daki arabayı kontrol edebiliyor bir düğmede. Açıp kapatabiliyor internetten. Bunun gibi benim evde kedi var. Mama makinesi var otomatik. Nerede, dünyanın neresinde olursam olayım besle diyorum, basıyorum, bir basıyorum, dırırır, besliyor. Mamalar gidiyor. Aynı yazılım. Aynı. O kedi maması basit bir yazılım. Öbürü daha önemli bir yazılım ama mantık aynı. O yüzden yazılım sendeyse rahatsızlar. Sen petrol çıkartıyorsan rahatsızlar. Sen gaz çıkartıyorsan rahatsızlar. Anladın mı? Rahatsızlar da rahatsızlar. Ama asıl rahatsız, onlardan daha rahatsız olanlar bizim içimizdeki kendi milli değerlerine sahip çıkmayan, sürekli pislik atan ve yok etmeye çalışan rahatsızlar. Bizim sorunumuz asıl içimizdeki rahatsızlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.